Türkiye'de inşaat sektöründe son yıllarda yaşanan gelişmeler, bazı projelerin hızla onaylanması ve inşaat ruhsatlarının alınmasıyla dikkat çekiyor. Ancak bu süreçler bazen hukuki ve etik sıkıntılarla da gündeme geliyor. Son örneğimiz, Büyükçekmece'de gerçekleşen bir inşaat projesi üzerinden özellikle yolsuzluk ve usulsüzlükle ilgili birçok iddiayı kapsıyor. Sadece bir günde ruhsat alarak yirmi dört katlık bir yapı inşa etmek için gerekli olan tüm prosedürlerin geçilmesi dikkat çeken konulardan biri. Bu proje, Demir İnşaat tarafından gerçekleştirilen Favorist Alkent projesi olarak biliniyor. İnşaat şirketi otuz Haziran iki bin yirmi tarihinde heyelan riski taşıyan bir bölgedeki inşaatı başlatmak için İyi Niyet Sözleşmesi imzaladı. Burada dikkat edilmesi gereken husus, projeyle ilgili gerekli olan zemin etüdü ve ÇED raporlarının alınmadan ruhsat alınmış olması. Normalde bu tür ruhsatlar ancak bu raporların tamamlanmasının ardından verilmektedir. Ancak Demir İnşaat bir gün içinde ruhsat almayı başardı. İşin ilginç kısmı, inşaat ruhsatının alınmasından sonra zemin etütlerinin ve ÇED raporlarının tamamlanmış olması. Söz konusu raporlar, ruhsat alma sürecinin tamamlanmasından uzun süre sonra Kasım iki bin yirmi ve Mayıs iki bin yirmi birde alındı. Bu durum, inşaat sürecinin başlangıcıyla birlikte çevresinde ciddi hasarlar da meydana getirdi. İnşaat sırasında ortaya çıkan heyelan, çevredeki villaların duvarlarının yıkılmasına ve bazı yapıların ciddi şekilde hasar görmesine neden oldu. Site sakinleri bu durumu mahkemeye taşıdı ve yapılan bilirkişi raporu, projenin çevresel riskleri artırdığına dair bulgular ortaya koydu. Projenin ilerleyen süreçlerinde Demir İnşaat ruhsat işlemlerini tamamladıktan sonra projeyi başka şirketlere devretti. Ancak yine de geçmişteki yolsuzluk iddiaları zorunlu bir şekilde gündeme gelmeye devam etti. Bir diğer iddia ise Gül İnşaat sahibi tarafından ifade edilen rüşvet meselesi. İ B B'ye yönelik yürütülen soruşturmada projenin satın alınması için büyük miktarda rüşvet verilmiş olabileceği belirtildi. Bu durum, inşaat sektöründeki hoş olmayan ilişkilerin ve yolsuzlukların daha fazla sorgulanmasına yol açtı.